Sinemada izlediğimi hatırladığım ilk filmler diyeyim. Çünkü iki tane birden hatırlıyorum. Hafızam çok güçlü olduğu için. Biraz daha güçlü olsaydı dört tane birden hatırlayabilirdim. Bir tanesi Saturn 3. Kirk Douglas abimiz, Farrah Fawcett teyzemiz. Bunlar uzaydalar. Bir tane Hector diye robot var. Bunlar gayet güzel takılırlarken Kirk abimizle Farah teyzemiz, Hector gidiyor kıza aşık oluyor. Vay arkadaş sen misin aşık olan? Kirk abimizle bu robot arasında bu kadar çıkıyor ama robot very tipsiz. Bir tane açıkta bir beyin var şöyle. Gözler böyle pörtlek falan filan. Bir tanesi o. Bir diğeri de sonradan yenisi çekildi. Doktor Moreau'nun Adası. Burada Moreau'nun apostrofuna dikkat etmek lazım. Doktor Moron değil, Doktor Moreau'nun adası. Bu amca deneyler yapıyor. Hayvanları insana çeviriyor. Şeyi hatırlamıyorum, insanları da hayvana çeviriyor muydu onu pek şey etmiyorum ama iki filmden de döndükten sonraki Süreyya sineması o zamanlar sinemaydı. Döndükten sonra gecenin bir vakti ayaklanıp anne ile babanın yatak odasının şeyinde falan takılaraktan uyuyamamazlık yaşamıştım. Dolayısıyla belki bu yüzden hatırlıyorumdur. Bu iki film hatırladığım yegane ilk iki film. İzlediğimi hatırladığım ilk dizi. Hatırladığım Dallas. Şimdi Game of Thrones yok mu? Ejderhalı Dallas. O zaman ejderhasızı vardı onun. Bir amca kötülükler yapardı. Pazar akşamı herkes seyrederdi. Mecburen ben de bakardım. Ama Tripods diye bir başka dizi vardı ki TRT 2'de başlamış idi. Süper bir bilim kurguydu. Tripods aynı zamanda kitabı da vardır. Trilojidir kendisi. O esas güzeli. Bir de Dallas'tan aklıma geldi. Dallas'taki meşhur Patrick Duffy, yani Bobby adını verdiğimiz iyi dostumuzun Atlantis'ten gelen adamı oynadığı dizidir. Kendisi havuzda, çünkü devamlı bünye şey istiyor, su istiyor. Ondan sonra havuzun dibinde gazete okurdu. Ama gazete buruşmuyor mu kardeşim falan diye biz de sorardık. Ellerinin ve ayaklarının arasında Atlantis'ten geldiği için perde vardı. Visitors vardı. O daha çok şeyde çoğalmıştı.
Ha, doğru.
Video kiralamada çoğalmıştı. Bizde de video yoktu. Hani televizyon izlemeyelim, video hele hiç izlemeyelim. Mümkün olduğunca kitap okuyalım ve ileride topluma yararlı insanlar olalım adlı çalışmadan dolayı. En güzel film.
Yeni bir hanımefendiyle tanıştınız, film izlemek istiyor. Hani izletirsiniz ona beraber? Öyle geliştireyim soruyu ben.
Hanımefendiye niye film izletiyorum? Ben film izleyeceksem tek başıma gider seyrederim salonda.
Tarzınız değil mi film izlemek şu?
Değil. O abazan tarzıdır. Bize uymaz. Yani Serileri hiç sevmem. Yani bir filmin birincisi iyidir, ikiden itibaren sıçmaya başlar.
Öyle mi?
Godfather hariç.
Evet misal. Ama o da zaten çok yani güzel oyunculuk falan filan da. Yani Matrix diyesim geliyor. Matrix 1.
Matrix.
On Matrix hani. Ama çok da değil. Daha illaki ondan fazla sevdiğim şey ya sonuçta tatlı su bilim kurgusu.
Space Odyssey falan.
Onu sevmemiş idim. Ha, Charlton Heston abimizin oynadığı ama gene çok eski oldu o da.
O da
Bu şey gibi cevap oldu.
En güzel film ama.
İlk izlediğim ve beğendiğim bilim kurgu filmi gibi oldu. Maymunlar Cehennemi'nden Kaçış. Amcası ona şeyde çıkar ya, Hürriyet heykelinin dibinde ulan Amerika'daymış Allah Allah falan diye büyük şaşırmıştı. Çok eski filmdir ama yeni çekimleri felaket. En beğendiğim demiyorum. En beğendiğim ilk bilim kurgu filmi diyorum. En beğendiğim filmi sonra söyleyeceğim. Türkiye sarsılacak. En çok beğendiğim dizi. Seyrettiğim var, Preacher var mesela en son. Hani bu aralar baktığım onun şey halinde severiz. Dizi olmayan halinde. Bir aralar Oz diye bir şey vardı, hapishane dizisi. O olabilir. Yine çok eskiye dönersek Twilight Zone vardı. Gene bilim kurguculuk, falancılık, filancılık. Ama ha şey olarak senaryosudur falandır filandır Black Mirror. Hem tek tek hikayeler hem güzel yakın dönem şeysi. Evet, Black Mirror diyebiliriz. İzlediğim en kötü film. Aslında o zaman şöyle diyeyim. En son benim çocuk ile seyrettiğimiz muhteşem oyuncu İnce Belli Çay Bardağından Hallice Tom Cruise, Mummy. Yani böyle bir film yok. Bu kadar uzatmak için böyle tırmanır. Su altında bile kovalamaca sahnesi çekilir mi? Adlı soruyu buradan yönetmene sormak isterim. Lost, yani Lost'un şöyle bir şey vardı. Her bölümün sonunda bir tane hook takıyordu. Hadi bakalım o zaman falan diyordun. Yani yapacak bir şey de yoksa zaten öyle takılıyordun hani. Güzel çerez olarak gidiyordu. Vallahi ne bileyim, kötü diziyi seyretmem, öyle söyleyeyim. Bu soruda hata var. Bunun değişmesi lazım. Ben deminki soruya bir döneyim. En kötü dizi olan. Biraz baktım da bir şey olur mu acaba ya falan diye bir şey yaptım. Gypsy diye bir dizi. Naomi Watts teyzeniz oynuyor. Herhalde bir şey olacak. Bu teyze bir yerden çıldıracak. Bir kan revan göreceğiz. En olmadı bir evde hayalet çıksın falan diye bekleyip jog dial dediğimiz hızlı usul izlemeyle bile yani bir şey çıkmayan bir dizidir. İlginç. Cevap veremiyorum. <laughs> Hangi filmde kimsin? O zaman ilk seyrettiğim filmdeki Hector adlı robot bana uyar. Yani herhangi bir bana racon kesen orada bir astronot olacak da, bu Kirk Douglas olacak da ben onu hakikaten şuradan çıkardığım bir iğneyle kendisinin haddini bildiririm. Akıllı olsun buradan. Zaten yaşı da aldı.
El kol hareketi yapmasın.
Yani robot olup yengeye sarkan bir tip mi oluyorsun?
Robot olup benim yengeye sarkan yenge aslında bana aşık Farah Fawcett. Bunu size de dalarım bakın. <laughs> Hayatım bir film olsaydı şunun yönetmesini, şunun yönetmesini, şunun da beni oynamasını isterdim. Scorsese değil, yani Nolan amca olur mesela. Onların şey kafası güzel, Nolan biraderler falan. Hadi oynamışken kardeşi de beni oynasın. Aile içinde ucuza bitirsinler. Akşamleyin de ocak başına giderler. Şu filmin devamının çekilmesini isterim çünkü. Çünkü o film o kadar rezalettir ki devamını çekip gene oyun olmadı. Hay Allah, neyse olana kadar çekeceğiz falan demelerini beklerim. Bu Avatar olabilir. Ben Avatar'ı hiç beğenmedim açıkçası. Şimdi amca işte 3, 4, 5, 6, 7'yi tırmalıyormuş. Onu da 3D'siz gözlüklerle izleyecekmişiz falan. Müstehak. Dolayısıyla belki o olabilir yani.
Seni arayacak aracı tamam yani.
Yani bir sürü Türk dizisi bir daha belki yeniden çekilirse şey olabilir yani. Çünkü hiçbirine pek bakmadığımız için. Ama daha güzeli çekilecekse yani mesela şeyi bir daha çektiler. Yine veletliğimizde seyrettiğimiz Westworld. Oradaki tripler çok farklıydı ama amca öyle bir yazdı, yönetti, şey etti ki böyle kaldık. Hatta benim işte oğlanla beraber seyrettiğim başından sonuna her bölümü şey ilk dizidir. Ondan sonra hani o kafa bir şey. Ödeme yapmadılar abi bana.
Estağfurullah canımsın ne demek. Hemen bana banka bilgilerini yolla hemen. Çabuk.
Bu arada aşağıdan ses geldi de o yüzden, yoksa bu arkadaşlarla alakası yok.
Gene de attır beni, unutma.
Severek takip ettiğim YouTube kanalları aslında pek yok. Öyle hani biz Erdem'le açtık bir tane müebbet muhabbet diye. Onu da önceden bildiğim için seyretmiyorum. Ondan sonra Vainglory adlı bir MOBA var. Mobil MOBA. Ona bakıyorum arada bir ne oluyor ne bitiyor falan gibi. Başka öyle YouTube'da bakayım. Kafeinsiz diye bir kanal var. Nasıl bir tip yapıyor onu tam ben de bilmiyorum ama güzel kanal, fena değil. Ondan sonra bir amcalar var. Abuk subuk yenecek şeyleri yapıyorlar. Yani işte Kara Fatma nasıl yapılır? Kara Fatma şeysi. Hani öyle şeyleri seyrediyorum ama kanalın adını hatırlamıyorum ama şişman kel bir amcamız.
Kel olması ayrıştırıcı özelliği olmamalı bence. Bir insanı ayırmak bilmiyorum.
Ya kelsin ya değilsin.
Star Wars mu? Star Trek mi?
Star Wars mu Star Trek mi? İkisini de sevmem. Star Wars zaten bildiğin mitolojinin bilmem nenin aynen lök diye almış oraya koymuş Lucas amcam. Ne hayal gücü var ne bir şey var. Orada çok iyi bir görsel çalışma var. Yoksa sevmem. Star Trek zaten palavranın önünde gidenidir. Düzgün bilim kurgu seven adam ikisine de bakmaz. İkisini de Yok ediyorum.
Dünyayı Kurtaran Adam mı? Malkoçoğlu mu?
Dünyayı kurtaran adam mı Malkoçoğlu mu? Malkoçoğlu biraz daha onun şeysi meysi bize uygun. Bu toprakların falan gibi. Öbürü büyük sallamasyon. Hadi Malkoçoğlu olsun ama Veri Malkoçoğlu değil. Hadi o zaman Malkoçoğlu gibi.
Game of Thrones mu? Breaking Bad mi?
Game of Thrones mu Breaking Bad mi? Game of Thrones Dallas'ın ejderhalı olan hali. Daha önce de söylemiştim. Yani oturup gıybet yazmak için bir tane şişman ve kel bir amcayı tutmaları çok saçma. Onun yerine daha düzgün bir şeyler yazabilirmiş amca ama mecbur. Yani sen onu kes, sen memeleri aç kızım falan gibi kafalarla yürümez. Çok tuttu ama. Game of Thrones değil, öbürü neydi?
Breaking Bad.
Breaking Bad olur. Tek bence sıkıntısı yavaş işlemesiydi ama o da kendi olayı içerisinde güzel yürüdü. Amcanın dönüşümü pek bir lezzetli. Protagonist adını verdiğimiz gencin. Genç demeyelim, hadi daha yaşlı bir amca. Breaking Bad.
Leyla ile Mecnun mu? Behzat Ç. mi?
Leyla ile Mecnun'un Behzat Ç. Leyla ile Mecnun'un esasen ne olduğunu, oradaki Leyla'nın kim olduğunu, orada etraftaki karakterlerin esasen nereden, bir tanesinin bakkalın tuzluktan bina edildiğini falan söyleyen videoyu izlediğim için Leyla ile Mecnun.
Han Solo mu? Indiana Jones mu?
Han Solo mu, Indiana Jones mu? İlkokulda iken bana Han Solo'yu oynattıkları için bizim sınıftakiler, ki ben Luke Skywalker olmak istiyordum. Ondan sonra
O yüzden Star Wars'u sevmiyorum.
Vay ne yaralar çıkıyor, ne yaralar çıkıyor. Bak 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 bak.
burada şeydir, o yüzden Han Solo olsun. Indiana Jones da çakmadır. Öyle arkeolojist mi olur?
Kapıcılar Kralı mı? Çöpçüler Kralı mı?
Kapıcılar Kralı mı, Çöpçüler Kralı mı? Kapıcılar Kralı.
Harry Potter mı? Lord of the Rings mi?
Harry Potter mı, Lord of the Rings mi? Harry Potter büyü ishal olmuş bir arkadaşımızdır. Veri ergendir. Oraya buraya öyle büyü atarak bir yere girilmez. Lord of the Rings'de ise ulan ver o yüzüğü birine götürsün atsın. Niye 70 kişi yola çıkıyorsunuz abuk sabuk? İkisi de zaman kaybı. İkisi de büyük uydurmasyon. Harry Potter yazan teyzenin diğer işlerini gördük. Bir cacık olmaz. Lord of the Rings'deki abimize o işin Orta Dünya'nın yazılmış olmasına olan saygımızdan dolayı Lord of the Rings.
Hafize Ana mı? Perihan Abla mı?
Hafize Ana mı, Perihan abla mı? Perihan ablayı ben açıkçası pek sevmemiş idim. Çünkü devamlı başka bir şeyi seyretmemi engelliyordu evdekiler, onu izleyeceğiz diye. O yüzden Hafize Ana.
Iron Man mi? Kaptan Amerika mı?
Iron Man mi, Kaptan Amerika mı? Iron, Iron Man, hele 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 Iron Man diye bir şarkı yazmışlığımız vardır. Ama sevmeyiz. Çünkü Fazla zengin çocuğu şımarıktır. Sonra da adam olmaya çalışır ama bir tane kız onu adam etmeye çalışır falan. Kendisini sileriz. Delikanlı adam. Başka bir takım mahalleden çıkar da ona göre şey yapar. Captain America hiç değil. Ne oldu? Ben kalkan attım. Onun yerine mesela Kaptan Anadolu vardı bizim. Elinde tepsiyle gezer ve kötülere su böreği fışkırtır, fırlatır. Ya da Havya adam vardır. Her şey benim lehime diyerek kötüleri duvarlara lehimler. Bu tarz karakterlere gidilmesi lazım. İkisini de siliyorum. Ha mesela Ceyhun Bey hatırlattı. Bizim Kolonya'dan vardı. Ağzı açık kalınca uçan bir dostumuz. Onun da filmi yapılmalı. Yani böyle yok Kaptan Amerika falan bunları geçmek lazım.
Süper Baba mı? Bizimkiler mi?
Süper Baba mı? Ben Süper Baba'ya Süpre Baba derdim. Hani biraz daha belki bana değişik gelebilir diye. Yani ikisini de pek sevmezdim açıkçası. Çünkü devamlı ve illaki benim başka bir şeyleri izlememi engelleyecek. Çünkü daha iki kanal mı ne vardı, öyle bir şey vardı. Devamlı benim karşımda biz şimdi onu izleyeceğiz ama sen hadi o da falan diye laf yediğim için onlara karşı o dönem dizilerine karşı ergenlik gıcığım var, affedersin.
Batman mi? Superman mi?
Batman mi, Superman mi? Tabii ilk göz ağrımız Superman. Kimdi amca? Sonra da hatta attan düştü de Christopher Reeves doğru cevabı geldi.
Christopher Reeves.
<laughs> Tebrik ediyorum. Dolayısıyla o tabii ama orada bir sürü işte yok aslında adı Karel'dir, dünyaya gelir de şey olur falan, büyük saçmalık esasen. Ama karşısına Batman'i koydun madem, Batman bildiği şımarık zengin çocuğudur. Superman diyeceğiz bari, en azından o uzaylı laf edemiyoruz hani.
Çiçek Taksi mi? Arka Sokaklar mı?
Çiçek Taksimi, arka sokaklar mı? Sesini taklit etmem gerekli değil dedi de ama yani güzel sordun. Böyle sorunca insan etkileniyor. Yani ikisi de değil diyecektim. Mecburen şimdi birini söylemek zorundayım. Arka sokaklar olsun. En azından çabucak tık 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 çekiyorlar falan. Kamera böyle dönüyor falan. Senin hafiften miden bulanıyor ama olsun.
Rambo mu? Rocky mi?
Rambo mu Rocky mi? Rocky bir sürü okulda örnek senaryo olarak okutulan bir eserdir. Ondan sonra Rambo'nun da şöyle bir güzelliği vardır. Çok güzel bu bir tuzağı hazırlar kendisi. Fakat Predator vardır mesela ona benzeyen az buçuk hani onun şeyi hali. Arnold abimizin Predator'la kapışması esnasında ormanda yaptığı bu tuzakları falan. O yüzden Rocky abimiz diyeceğiz. Çünkü şunu da söylemek isterim neden Rocky dediğimi.
Rocky'nin bir sahnesinde abimiz şöyle durur, kendini serbest düşüşe bırakır ve şınav çekmeye başlar. Benim şu bileğimdeki şu kemik hala o yüzden, çünkü ben de öyle yaptım evde ve langırt diye bırakıp diye kalmıştım.
Evde denemeyiniz yazmıyorlar çünkü çocuklar.
Evde denemeyiniz, çocuklara zararlıdır demedikleri için şu an bir sakatlık var.
Gora mı? Yahşi Batı mı?
Gora mı Yahşi Batı mı? Gora'da Erdem amcanızla bir öyle gözüktüğümüz için burada tarafsız şey yapamayacağım. Ben orada Oscar'lık bir performans sergilemiştim. Erdem rezaletti. Keşke biraz daha iyi bir oyuncu olabilseydi ama olamadı. Böyle bir loser oldu. Hayatı boyunca da loser olarak kalacak. Zavallı Erdem. Yapacak bir şey yok. Gora.
Garfield mı? Tom mu?
Yani Garfield değil. Çünkü ağır bir kedi. Biz aksiyon izlemek istiyoruz. Yani orada koşsun, onu atlasın, oradan damdan fırlasın falan beklerken böyle yayılıyor. Biz istemiyoruz onu. Tom ve Jerry tabii ki.
DC mi? Marvel mı?
Biraz daha gerçekçi olmalarını salıveriyorum. Şimdi DC değil. Çünkü DC bu Superman'i yapan amcalar var. Daha ilk bulan. Bir tanesi çiziyor, bir tanesi yazıyor. Bunlar DC alleme diyor, kalleme diyor. Bu amcaların elinden şeylerini alıyor, haklarını alıyorlar. Ondan sonra bu amcalar beş parasız ölüyor. DC onun üzerinden yürüyor gidiyor. O yüzden DC değil. Marvel'ın da illaki böyle itlikleri vardır. Benim haberim yok ama haberim olmadığı için mecburen Marvel diyorum. DC, buradan beni duyuyorsan o iki adamın ahı yüzünden başarılı olamayacaksınız. Yok olup gideceksiniz. Siz DC'den de vazgeçin, Marvel'dan da vazgeçin. Gelin Cenkçi olun.
Erdemli mi? Yalnız mı?
Erdemli ve yalnız. Ben erdemli ve yalnız bir kovboyum.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Şimdi neden kameranın önünde gözükmediğinizi anlıyorum. Android çıktı oğlum herif.
O Hector oğlum işte.
Ama sesim duyulsun diye yapıyorum ya.
Yani. Anlıyorum.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşarak bize destek olabilir. Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca bir sonraki programımıza kim konuk olsun ve hangi soruları soralım yorumlarda bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olup yanındaki çan işaretini tıklayarak bu kanalın bildirimlerini bana gönder demeyi unutmayın. Destek vermek için mağazamıza uğrayabilirsiniz. Görüşürüz.